Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasaptan kaçış oynayacağız Roblox'ta. Bugünün ikinci videosu. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. üç, iki, bir, geç. Selam kasap abi. Aleyküm selam çocuğum. Ne istemiştin? Kasap abi, bana şu balıklardan ver. İki tane balık, bir tane de bu sosisten. Tamam, neyse olsun. O ne demek bak? O ne demek kasap abi? Ne eti derken? Yani insan eti mi olsun? Yoksa zombi eti mi? Ne diyorsun kasap abi? Evlat, evlat sen bilmiyor musun? Burada sadece insan eti ve zombi eti var. Ne diyorsun kasap abi? Evet, şimdi seni de insan eti, evet, şimdi seni de doğrayacağım. Kaç lan kaç. Nereye gittin? Gel lan buraya. Kaç lan kaç kaç. Manyak mıdır nedir? Ah. Manyak kasap. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Ya bir git. Seni yakalayacağım. He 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 yakalarsın. Biraz zor yakalarsın ama. Deli kasap mıdır nedir ya? Allah düşmem inşallah. Ya Aca, acaba bunlar ne eti? İnsan mı? Zombi eti mi? Oradaki, oradakileri bazıları insan, bazıları zombi eti. Yahu senden soran mı oldu? Sen nereden? Sen neredesin ki be? Senin sesin buraya kadar geliyor. Ben herdeyim. Ben her yerdeyim çocuğum. Ya bir sus. Çocuğum oradan geçemeyeceksin. Boşuna uğraşma. Ya sen bir susar mısın? Bu buzlar da ne? <coughs> Burası da ne kayganmış be. Soğuk, çok soğuk. Hasta olacağım. <coughs> Hasta olacağım ya, burası çok soğuk. Neyse ki bu var. O seni koruyamaz bir kere. Ne? Senin sesin ne böyle ya?
İnsan etini beğendin mi? Ya bir sus. Bak insan etinden sosis. Sen de sosis ist- sen de sosis istemiştin. Al sosisi. Ya bir git. Ben buradan nasıl kaçacağım? Kapıyı da kapatmış manyak. Evet kapattım çünkü sizi de doğrayacağım. Buraya gelen bir sürü adam var. Onları yakalamaya çalışıyorum. Eğer burada burayı geçemezlerse onlar beni buradaki herkes gibi bir et olacaklar. Ya sen de sen robot musun kardeş? O nasıl ses? Sen çok konuşma. Lan asit dökmüş lan her yere. O asit değil bir kere. Ne? Ne? Neyse gidelim biz, çok aldırmayalım. O nükleer bir şey. Nükleer ne kardeş? Ben bunu kapatamıyorum. Onu kapatamıyorsun. Lan kardeş elektriği neden açtın ya? Gerizekalı kasap. Sen ne diyorsun? Şimdi seni de doğramaya geliyorum. Neyse gerek yok. Zaten bu inek seni yiyecek. Hangi inek? Biraz ileriye gideceksin. Sonra göreceksin hangi inek. Zaten burada bir tane var da. Lan bak döverim ha seni. Sen benden kaçıyorsun. Nasıl döveceksin? Bunun sesi de bir değişiyor ha. Senin sesin ne böyle değişiyor sürekli? Sana be. Düştüm lan. Ah, geçtim sonunda. Senin onu koymanla bir şey mi değişecek? Ben oraya bilerek koydum ki gireyim. Ne giriyorsun?
Lan bu lazerler beni durdurur mu? Ben buradan kaçacağım. Sen daha buralar kolay. Gerisini daha görmedin. Ee, burada çok zor burası işte. Aa! Sana söyledim oralar kolaydı ama burası değil. Amca, kasap amca sen neden böyle e, biraz büyük sesiyle neden konuşma olmuyor? Sen karışma. Tamam tamam. Nereden duyuyorsun zaten? Ben, sen beni nereden duyuyorsun? Ben seni nereden duyuyorum? Sen beni nereden görüyorsun? Her yerde kamera var. Sadece siz görmüyorsunuz. Gizli, çok gizli. Neyse. Gizli yerlere kamera yerleştirmiş. Lan! Hadi hadi. Ağlama yapma. Bu ne lan? İneğin ağzına gireceksin. Abicim burada kamera var mı? Tabii ki de var. Ben o zaman kaçar. Ben Yaşar, ismim Kaçar. Neyse. O kemiklerde dikkat et. Dikkat et bak, kemikleri kırma sakın. Ha, burada öleceksin. Acaba hangisi? Bu. Doğru tahmin. Acaba şimdi. Burası. Ya kızım doğru yürümeyi bilmiyorsun daha. Evet, burada da burası galiba. Aynı yer mi? İşte burası. Evet. Zıpla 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 geber çekirge. Allah Allah. Ben de o zaman çekirge eti yaparım. Sen çekirge miydin çocuğum? Yok. İyi, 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 iyi. Bundan sonra duş alacağım. Duş alacağım bu yerden sonra.
Of. Yahu burası neden bu kadar zor? Ben kendim yaptım. Kendin nasıl düşmüyorsun burada? Karıştırma. Açılmıyor orası. Boşuna uğraşma. Oh. Evet. Buraya da geçeceğim. Sen nasıl zor yerleri nasıl bu kadar kolay geçebiliyorsun? Abi sen de orasını karıştırma. Az önce bana sen karış karıştırma orasını dedin. Şimdi de ben sana söylüyorum. Karıştırma. Aa, baba. Na, sen ne yapıyorsun la? Bu ne lan? Sen neden kaymıyorsun oradan? Vallahi ne yaptıysan bozuldu. O yüzden kayamıyorum. Neyse, zaten sona zaten bütün yolu geldin artık. Zıpla. Zıpla geber çekirge. Hopla geber çekirge. Bıdı bıdı bıdı. Zıpla geber çekirge. Hopla geber çekirge. Bıdı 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 çekirge. Al sana çekirge. Hopla geber çekirge. Zıpla geber çekirge.
Hopla geber çekirge. Zıpla geber çekirge. Bıtı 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 çekirge. Neden panik yaptın ki şimdi? Sen karışma. Hopla geber çekirge. Zıpla geber kasaba. Hopla geber çekirge. Zıpla geber kasap abi. Ne diyorsun lan? Sen geber inşallah. Ne diyorsun lan? Sen asası sen ya. Sasiska. Sosis. Sen sosissin. Sen büyükle nasıl konuşuyorsun? Hopla geber çekirge. Zıpla geber kasap abi. Pıtı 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 kasap abi. Evet, sonunda geçtim. Kasap abi niye bu kadar zor yaptın? Of ya, nasıl kaçtın sen? Hopla geber çekirge. <coughs> Zıpla geber çekirge. Pıtı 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 çekirge. Pıtı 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 çekirge. Görürsün sen bir daha, bir daha eğer bunları unutup gelebilirsen buraya seni bu sefer bırakmayacağım. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle biraz uçalım. Hopla geber çekirge, zıpla geber çekirge, bata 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 çekirge, bata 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 çekirge, hopla geber çekirge. Like atıp abone olmayı unutmayın.